CoolGaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Bedwars oynuyoruz. Yanımda İzzettin var.
Merhaba arkadaşlar.
Abi bana blok yapmak için tuğla lazım. Öküz gibi tuğla alıyorum.
Abi aynen ya, 5 tane alabildim.
Hiç alamadım lan.
Abi sen direkt blok yap, ortaya git abi. Hiç şey yapma. Direkt blok yapın, ortaya gidin abi. Oha. Sarılar direkt şey olmuş. Iron adasına gitmiş.
Abi gel gel, zaten şimdi oklayamayacakları için hemen gelin.
Abi geliyorum, dur blok yap, ben de geliyorum. Abi. Ya ne oluyor ya? Aldıklarım geri şey oluyor, gidiyor.
Yellow'lar yetişti ya.
Abi bir 6 tane blok alabildim. Olsun abi, ikinci abi.
Astır.
Abi geliyorum, bloğum mu bitti?
Yok, blok var.
Abi bir şey olmaz. Abi yolumuzu kırıyorlar. Abi düşüyordum. Abi. Goldları çok abi. Oo, 5 tane mi ne aldım?
Kaç çabuk, kırmızı geliyor.
Aa! <laughs> O nasıl bir sesti ya? Kaç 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 kaç. 5 tane aldım, 5 tane.
Ben de 3 tane aldım kardeşim.
Kanka.
Hadi alacağız alacağız.
Oh. Oh be.
Hadi yol yapıyoruz.
Abi dur, ben bir şey yapacağım. Goldları harcamayalım abi şimdi. İlk başlarda harcamayalım. Şey, düşerse ilk başlarda çok kötü olur.
Abi chest yaptım. Yer olmadı.
Abi sen ortaya gidip gold. Abi goldlarım gitti.
Benim duruyor.
Abi ya.
Abi şu tuğlaları alamıyorum ben ya. Hah. Lan bir gel bir ananın. Hah. Tamam, 6 tane olsa yine yeter.
Yolu yanlış yerden yapmışsınız abi şu.
Oha, ne zaman diamond yaptı lan bu?
Abi bunlar da çok coştu ama var ya.
Blok yap, blok blok.
Abi sanki biri bize mi geliyor? <gasps> Bizim adamıza gelmiş.
Defet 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 defet.
Kaçtı. Ayrıldı alıp kaçtı. Ya abi bu yolu yanlış yere yapmışsınız.
Yemin et.
Tam şeyin karşısına çıkıyor. Yola baksana.
Neyin?
Abi yolu ikili yapak mı?
Olur. Ben şu duvarı bir düzelteyim. Düşeceğim korkusuyla yürümek istemiyorum.
Abi şu duvarı kır. Şu duvarı.
Bir dakika dur, kazma yapayım. Abi şurayı sandstone'la kapatın şu yatağı ya.
Abi dur. Orayı kapatıyorlar zaten. Abi blok alamıyorum ki ben.
Lan düşüyordum. Yerin içine gömüldüm.
Ben de bunu alayım. Alamadım ya.
Lan oğlum yine tuğlalar gitti ya.
Abi blok yaptım. Abi şu yolu genişletin siz yapamıyorsunuz.
Lan oğlum sıçarım ama ha. Allah Allah.
Adamlar bizim oraya geliyor.
Hayırdır la? Ağları gelsin. Kimmiş onlar? Aa babaları kim lan onlar?
Ya bizim adam ne yapmaya çalışıyor ya? Ya.
Şu yolu bir düzeltin lan. Oğlum dur kırma.
Abi bizim adam ne yapıyor ya? Salak.
Ne yapıyor işte, genişletiyor.
Ha, yolu iki katlı yapıyor.
Akıllı oğlum. Sen gibi kazma değil.
Abi ha düşmeyiz diye. Ama her türlü düşüyorum ki o server'a bağlı bir şey. Adam zekilik çekmeye çalışıyor da.
Ben niye tahta kılıç alamıyorum? Hah, aldım.
Benim blok yapmam lazım çok acil.
Şu yolu bir düzeltin ya. Çok korkuyorum düşeceğim diye.
Abi düşmezsin, ben bir blok alayım.
Hah.
Abi.
Ya yine mi ya? Tamam yol tamam.
Abi blok almıyor ya.
Abi ben adamlara saldırmaya gideceğim diyeceğim. Bir dakika et almadım ya. 3 tane aldı. Nizim bu yol yapma işini sana veriyorum. Aha.
Ben buraya sur çekeceğim.
Abi blok alsa.
Oğlum endstone alın, endstone. Şu yatağı daha kapatmamışlar ki mallar. Ya bu da mal, yemin ediyorum her bir tuğla çıktığında almak için bekliyor burada.
İşte.
Geri zekalı ya.
Abi ne oluyor ya? O kadar blok aldım. 35 tane geri gitti.
Endstone yap, endstone. Ah, öleceğim ya.
Biz greendik değil mi? Heh.
Niye diğer takımlardan biri... Oo. Abi bu eli... Anam Allah korktum lan.
Abi oraya şu
Hah, blok yapabiliyorum sonunda.
o adam oraya şey yapıyor.
Çift katlı.
Ha. Dikkat et yani giderken.
Lan. Ne oluyor? Tam 30 blok yaptım. Sen neredesin?
Abi kim vurdu bana ya? Abi red var, red var.
Adam gelmiş.
Red'i kessenize. Abi red burada. Niye kesmiyorsunuz? Adam tepede, ben de diyorum bana kim vurdu?
Şey, baban kim lan? Baban kim oğlum?
Vur, düşür aşağıya.
Alacaksın boruyu.
Abi bu adam ne ara gelmiş? Baksanıza kenarlardan yol falan yapmışlar mı diye.
Yok yok. Oha! Abi en yukarıdan yapmışlar. Gidip kıracağım.
Bekle abi, ben şu tepemizi zaten kapatacağım şimdi.
Abi görüyor musun yolu?
Çabuk git sen kır orayı.
Bak bak bak. Nasıl kırayım lan?
Abi blok, bir sürü blok yap çık. Abi ben de diyorum ne oluyor ya?
İpneler ya.
Abi şurayı kapatmayın ya.
Şuradan.
Doğduğumuzda ölüyor sonra. Allah Allah.
Koysana şu bloğu.
Git taş kazma yap ya.
Heh. Lan düştüm ya. Abi dur ben şurayı da bir kapatayım.
Öldürdü ya adam beni. Ya bunlar mal mı ya? Şurayı kapatmayın diyorum. Doğunca ölüyoruz diyorum.
Ya bu niye benim ağzıma giriyor? Abi o an bizim adam ortada, ben de gidiyorum.
Hadi siz ortaya gidin abi.
Sizin ahbabınız kim la?
Abi yine geldi bu adam.
Siz hayırdır la?
Dur abi ben yukarı çıkıp bir şuna bir atar çekeyim.
Sizin ahbabınız kim? Abi adam yukarıdan geliyor. Çabuk yukarı çıkın. Çabuk.
Zaten onu diyorum ya yine geldi diye. Görmüyor musun oğlum?
Goldları toparlıyorum. 9 tane goldum 10 oldu.
Sen şu goldları çöm kalk.
Abi orta bende. Abi bizim base'in tepesinde 2 tane adam var. Çabuk olun.
Abi ben base'in zaten yukarısını kapatıyorum. Adamlar bize
Bir tane daha adam çıkıyor.
böyle gelebiliyorlarsa gelsinler aşağı hadi. Full kapattım full. Gelsin de tepeyi kazıyor.
Hayır ya. Of.
Abi sen niye neredeydin ki sen?
Abi 22 tane gold toplamıştım. 22 tane ya. Abi red son anda kesti ya. Bir anlık dikkatim dağıldı. Adam geldi kesti beni ya. Aldığım yine tuğlalar chest'e geri giriyor.
Abi bizim niye buraları kapatıyorlar ya? Şey açıyorlar. Kapatıyorlar diyor. Ben koyuyorum adam açıyor.
Kim açıyor? Abi red geliyor.
Dur abi ya geldim. <gasps> Yine düşüyordum.
Abi ne oldu? Adam dondu.
22 tane iron aldım kaçtım aldım kaçtım aldım kaçtım. Abi ortaya gidip gold alsak.
Ben kendimi feda edeyim mi? Kimse yok zaten. Hiçbir şeyim de yok. Kendimi feda ettim gidiyorum. Ahan. 7 12. Kimse gelmesin, ben buradan toparlayıp geliyorum. Geliyorum abi, 16 tane. 16 tane gold aldım, geliyorum.
İyi.
Şu adamları, şu yollarını kırmamız lazım. Ya abi yeter artık, aldığım goldlar gitti ya.
Abi tepedeler. Geliyorlar. Geliyorlar abi.
Hepsi bir yukarı çıksa var ya.
Diamond chestplate yaptım abi. Sana da vereyim mi bir tane?
Ben de yapmıştım, gitti ya. Adam var.
Abi benim şu yukarı blok yapmam lazım. Dur abi blok alıp o yukarı yolu kıracağım ben de. Onlar.
Görürsünüz siz.
Sizin babanız kim lan? Aa, babanız kim oğlum?
Ne oluyor lan?
Lan korktum. Yukarıdan adamlar geldi yalnız he.
Abi gelsinler, dur bir. Ben bir blok yapıp yukarı çıkacağım. 2 tane 64'lük yapabilirsem. Adamlar bize takmış.
Bir chest yapabilsem var ya çok güzel olacak da.
Bir 64'lük bile yapamadım ya. Az almışım. Neyse abi ben. Ya siz buraya ne yapıyorsunuz ya? Bizimkiler.
60 tane blok yaptım, tamam. Demir kılıcı da yaptım, ben gidiyorum. Abi adamlar kalınlaştırıyor, boş ver ya.
Ne yolu mu?
Hı hı.
Bekle bekle, ben onlara çıkacağım. Bitti onlar.
Uf, ortada bir sürü aldım.
Abi ben tepeyi kapatıyorum, bizimkiler açıyor ya. Böyle takım olmaz ya. Adamlar tepeden girmesin diye kapatıyorum o kadar.
28 tane gold aldım.
Ah adam geldi. Kıracak yatağı.
Abi geldi, kesin onu. Abi her şeyi mi ben yapacağım ya?
Bizim adam gitti oraya gitti. Abi ben tepeyi kapatıyorum, bizimkiler açıyor.
Kestiniz mi?
Hala orada. Hala orada. Ben oraya gidemem şu an. Kırmayın diyorum şu tepeyi. Al işte.
Geldim abi, geldim. Kestim adamı. Tamam. İyi, kazmam yoktu. Beleşten kazmam oldu. Abi şurayı bir kapatın lütfen ya.
Neyi? Abi bak bu ben bunu döverim ya. Tepeleri geri şey yapıyor ya.
Bak bak.
Abi bence bu adam onlara oynuyor. Ben sana söyleyeyim ya. Tepeleri kırıyorum, geri şey yapıyor.
Ben buraları full kapatıyorum.
Abi ben bu adamı döverim. Lan kırmasana. Salak ya. Döveceğim olmayacak.
Dur lan, ben nasıl çıkacağım buradan? Nevrim döndü.
<gasps> Red gelmiş. Atladı lan. Bekle.
Ama adam sürekli geliyor bak.
Amına koydum çocuğu. Bekle sen. Bekle. Amına koydum.
Helal. Abi niye ben chest yapamıyorum ya? Tuğlayla mı yapılıyor chest?
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Aldım kaçtım. 8 tane altın aldım kaçtım, aldım kaçtım, aldım kaçtım. Oğlum burayı ne yaptınız?
Şu taraftan çıkacağım.
Çıkamıyorum.
Öteki taraftan çık. Bak şuradan şöyle.
Çaprazlama.
Aynen. Abi ne yaptınız buraya harbi ya?
Ya abi ben tepeyi kapatıyorum. Bizimkiler açıyor. Salaklar.
Aha. Oh be, sonunda chest yaptım he. Şu dur bir dakika.
Iron kılıç aldım abi.
Benim iron kılıcım vardı zaten de.
Şey iron diyorum, diamond.
Ben de bir alayım şöyle.
Abi bir tane chest yapalım bence.
Yaptım ben, yaptım, chest yaptım.
Hani nerede?
Ha burada. Abi blok atıyorum, ben blok fazla ihtiyacım olmuyor.
Blok at da ben alayım o chest'ten.
Al sana bir dakika.
Lan. Oha 17 18 tane altın oldu. Oha 18 altın var. Abi git kendine bir şeyler yap. Ya sen salak mısın? Kırmasana şunu. Bu adamı ben dalarım ya. Çok kötü dalarım bu adamı.
Lan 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 lan. Sıçayım ağzına senin be. Oğlum red bize geliyormuştu. Yolun ortasından döndü beni kesti.
Abi.
Bu yukarıyı kim açtı?
Şu adam var ya gerizekalı. Bak hala kazıyor. Döverim ben bu adamı ya. Çok sinirlendim. Redler gelecek yukarıdan. Onu istiyor. Ya kırmasana. Kendi adamımıza vurmak olsa var ya. Öleceğim şimdi, olmayacak ya. Hadi. Lan çıksana bebe. La bu çocuk. Döverim lan ben bunu. Salak mısınız oğlum siz, mal mısınız?
23 tane daha gold aldım, geliyorum.
Oho, altın kastım yapacağım. Yalnız şu golda giden yola geleyim mi ben? Sağlamlaştırayım orayı bir.
Gerek yok, gerek yok. Orası sıkıntı yok.
Abi şu redler bence tepeden.
Lan mal ya.
Abi kırıyor salak. Yolumuzun üstünü niye kırıyorsun ya? Niye aradı?
Geri zekalı, yemin ediyorum mal.
Bak o kadar kırıyorum. Döveceğim ha. Sana bir şey yazıyor kesin. Kırmayı bıraktı, böyle kaldı. Oyundan çıktı.
Çıksın gitsin ya.
Ya salak ya.
Abi zaten oha. Abi yellow'ların yatağı kırılmış. Red'lerden kimse kalmamış lan.
Biz green miyiz? Abi baskın yapalım hadi.
Ben gidiyorum. Bir dur.
Dur abi şu yolu ben bir sağlamlaştırayım bizim.
Sen gelme, bir dur bir dakika.
Abi niye gelmeyeyim? Ben buradan şu an var ya öyle bir tırsarak geçiyorum ki.
Abi.
Oğlum kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Gel İzzettin şuraya blok koy.
Abi bloğum bitti.
Abi yellow'lar iki tane kalmış. Onları kesmemiz lazım. Adamların yatakları yok. La İzzettin.
Abi! Ya düştüm aşağı indim ya. Üf. Diamond chest plate'imle kılıcım vardı.
24 tane iron çökeriz.
Iron mı gold mu?
23 tane gold. 24 tane de iron'um var. Pardon arkadaşlar.
Abi chestplate almıyor. Abi ne oluyor? Ya chestplate almıyor. Dur.
Ve kırmızıların yatak shooting.
Sen mi kırdın?
Tabii ki ben kırdım.
Adam king ya.
Uf adamlara bak be. Adamlar burayı zula yapmış yemin ediyorum. Vallahi topladım. Tuğla da alıyorum. Gerekir diye. Bayağı aldım.
Abi çok pis terledim ha.
Aynen arkadaşlar bu sıcakta bu oyunu oynamak adamı çok... Abi adamlar yukarı ev yapmış lan.
Bizim
Yok bak bak sarılara bak. Yatakları yok ya.
gördüm abi. Oha.
Uf. Abi blue'ların da yatağını kırayım.
Abi bekle yanına geliyorum. Şimdi adamlara öyle bir gireceğiz ki.
Dur lan ben şu elimdekileri bir dakika şuradan goldları toplayayım.
Abi bana bir biraz gold getir. Ok yapacağım.
Ben de yapacağım. 43 tane şu anda altınım var. 43, 49 oldu. Evet hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah düşmeyeceğim. Allah'ım inşallah düşmeyeceğim. Oh geçtim.
O yolu ben sağlamlaştırayım dur.
Gerek yok gerek yok. Bir tane yellow kaldı, onların da yatağı yok. Kessek bitecek adam.
He oha. Harbiden la. Bizim adam nerede? Oğlum falan sıkarlar. Sen bana oradan ok yapıp getirsene.
Ben kendime ok yaptım. 7 tane ok yapabildim.
Abi o kadar mı yaptın?
O kadar yapabildim. O anca yetti. İnşallah düşmeyeceğim Allah'ım, inşallah düşmeyeceğim.
Abi bu oyunun... Oha. Abi bunlar ne yapmış? Oha bizim adam orada. Abi adamları görebiliyor musun? Saklanmış.
En üstteler.
Bence onlar bizim base'e geçecek var ya.
Uf be.
Ne oldu abi?
Adamı sıyırdım yemin ediyorum. Ama bizim adam gidiyor.
Ben de gidiyorum. Abi blok kırılmıyor. Tek. Aa, adamların base'indeyim. Aa, biri öldü. Biri öldü. Abi biri öldü. Biri şurada.
Abi kazandık.
Yes. Yes be. O bizim diğer adam aldı.
Arkadaşlar kazandık.
Oh be.
İlk videomuzda kazanmak çok iyi oldu. Şimdilik bizden bu kadar.
Evet.
Umarım keyif almışsınızdır. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.